Sonra geri aradığımda kapalıydı telefonu.
Nerede bu kız?
Çıkmayınca uyudu diye düşündüm. Gerisini biliyorsunuz zaten.
Kızınızın eşkali bütün birimlere dağıtıldı.
Bu telefon sinyali tespit edilemedi mi?
Bakılıyor Haluk Bey.
Haluk biz burada bekleyecek miyiz böyle? En azından gidebileceği yerlere bakalım.
Bütün ekiplerimiz zaten arıyorlar. Ama siz bilirsiniz yine de.
Hayatım yani için rahat değil biliyorum ama Nazlı akıllı bir kızdır, bulunacaktır.
Çok korkuyorum.
İçin rahat etmeyecekse gidelim biz de bakalım.
Hadi gidelim ne olur.
Amirim haberleşiriz.
Amirim yerini tespit ettik. Arkadaşlar en yakın birimlere anons geçtiler.
Beyefendi girmeyin.
Ama aranan kızın annesiyle babasıyız biz.
Biz de şimdi geldik. Arkadaşlar şantiye şefine bakıyorlar.
Ee, ne kadar bekleyecek miyiz?
Bilmiyorum, çok sürmez herhalde.
Haluk bekleyemem ben.
Dur hayatım dur, tamam bekle bekle, sakin sakin. Sakin. Nazlı! Nazlı! Nazlı!
Ah kızım nerelerdesin sen ya? Ne işin var burada?
Nazlı!
Nazlı!
Dur!
Nazlı! İyi mi?
İyi. Geldim kızım. Geldim.
Baba.
Kızım.
Baba. Geldin.
Geldim kızım.
Babacığım.
Buradayım. Buradayım. Kızımız iyi.
Güneşe baksa.